Didim Fevzi Paşa'dan herkese selamlar. Denize sıfır bir site içerisinde beş artı bir bir villa tanıtacağız bugün sizlere. Fiyatımız on bir milyon beş yüz bin T L. Bu lokasyonda denize bu kadar yakınlıkta böyle bir ev daha bulamazsınız. Burası bir fırsat. Havuzlu bir villa. Toplam yirmi adet bitişik nizam villamız bulunuyor. Denize üç dakikalık bir mesafedeyiz. Yürüyerek rahatlıkla gidip gelebiliyorsunuz. Hemen denizin mesafesini gösterelim sizlere. Karşımızda yaklaşık olarak elli altmış adım sonra denize, plaj alanına ulaşabiliyorsunuz. Ve herkes tarafından kullanılan temiz, güzel de bir plaj alanına sahip. Drone görüntüleriyle plajın bütün detaylarını, bulunduğumuz lokasyonu, her şeyi sizlere tek tek aktaracağız. Dediğim gibi havuzlu bir site burası. Toplam yirmi adet villamız bulunuyor. Denize sıfır bir lokasyondayız. Fiyatımız on bir milyon beş yüz bin T L. Yıllık otuz beş bin T L site aidatımız bulunuyor. Bu site aidatının içerisinde çevre düzenlemesi, havuz bakımı, işte onun dışındaki bütün giderler aidatta dahil oluyor. Biliyorsunuz aidatlar ne kadar yüksek olursa sitemizde o kadar bakımlı oluyor. Evimizde o kadar değer kazanmış oluyor. Denize dediğim gibi sıfır bir konumdayız. yirmi adet villamız var. Güzel bir havuz alanımız var. Sitemizin güvenliği, her şeyi dört dörtlük düzenli bir site. Her evin kendine ait girişleri var. yirmi adet bitişik villa ama her evin önüne araç gidiyor. Her evin önüne aracınızı park edip o şekilde evinize ulaşabiliyorsunuz. Evimiz hemen üst sıradaki ev. Oraya doğru hızlıca bir yürüyelim. Sonra evin iç detaylarını aktaralım sizlere. Toplam beş odamız bulunuyor. Güzel kullanımlarımız var. Havuz alanı, bahçe alanı, evin, e, sitemizin peyzaj alanı gerçekten e, çok güzel. Burada tatilin tadını çıkarabilirsiniz. İsterseniz havuzda, isterseniz denizde zaman geçirebilirsiniz. Şu an Ocak ayındayız. E, Ocak ayı, e, kış ayı. Bu kış ayına rağmen çevre düzenlemesi, ağaçlarımız, e, çimlerimiz son derece bakımlı. Tabii bunu bir de ilkbaharda, yaz aylarında görmek gerekiyor. Bazı sitelerde kış aylarında çok bakımsız havuz ve peyzaj alanı oluyor. Yaz aylarında bunların işte masrafları oluyor, yapılıyor, sonrasında düzene geçiriliyor ama bu sitede böyle bir durum yok. Yaz kış düzenli bir şekilde bakımları yapılıyor. Bu da hem sitede oturanlar için hem de çevredekiler için çok özel bir durum. Yaz kış bakımı yapıldığı için güzel de avantajlara sahibiz. Site içerisinde doğal taşlardan yürüme yolları yapılmış. Havuza yürürken bu şekilde yürüme yollarından yürüyüp havuzumuza gidebiliyoruz. Dediğim gibi her bahçenin bakımı ayrıca özenle yapılıyor. Şurada mesela bir hortum var. Bu hortumla bütün bahçeler ortak bir şekilde sulanıyor. Bakımları bu şekilde yapılıyor. Her evin kendine ait bahçe alanı var. İstediğiniz şeyi ekip biçebiliyorsunuz. Herhangi bir şeyle E, kapatamıyorsunuz ama e, yine bitkilerle bu şekilde e, bahçenizi diğer bahçelerden ayırabiliyorsunuz. Evimiz hemen arkamda görmüş olduğunuz ev. E, balkonunda şöyle kış bahçesi olarak kullanabileceğiniz bir alan da var. E, birazdan sizlere anlatacağım. Şöyle muşambayla kapatıp kış aylarında rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. E, iç detaylarını da göreceğiz. E, şöyle bahçenin iç kısmını da, bahçe metrekaresini de e, gösterelim. E, güzel bir bahçe alanına da sahibiz. Ağaçlarımız olsun, çiçeklerimiz olsun, son derece bakımlı, son derece e, güzel bir bahçe alanımız var. Hemen arkamda görmüş olduğunuz kapıdan e, evimizin içerisine geçiş yapabiliyoruz. Aracımızı giriş kapısının yanına kadar getirebiliyorsunuz. Bunlar bitişik nizam yazlıklar dediğim gibi şöyle ortadan ikiye bölünüyor. Bu alana kadar bize ait. Bu alandan sonrası da komşumuza ait. E, dört tarafından yol geçiyor. Aracınızı istediğiniz şekilde bırakabiliyorsunuz. Bu da bahçe alanında kullanılan bir salıncak. Evin içerisinde göreceğiniz bütün eşyalar e, fiyatımıza dahil, sadece özel eşyalar alınacak. Onun dışındaki her şey kalacak. Evimiz eşyalı olduğu için galoşlarımızı giydik. Hemen evimizin içerisine geçtik. Dediğim gibi bütün eşyalar verilecek. Sadece özel eşyalar alınacak. Çelik kapıdan içeriye geçtiğimizde bir koridor. Koridorun hemen sağ tarafında bir vestiyerimiz ve bir lavabomuz var. Bu vestiyer alanını ayakkabılık olarak, vestiyer olarak kullanabilirsiniz. Biraz eski aslında, değişikliğe de ihtiyacı var. Şöyle ufak bir lavabomuz var. İç kısmını da bir gösterelim. Alt katta bir lavaboya sahibiz. Bütün detaylarını sizlere aktarmaya çalışacağım. Video uzun olursa da kusura bakmayın ama e, burada uzakta olan e, izleyicilerimiz bütün detaylarını görmek istiyorlar. O yüzden biraz bizlere e, katlanacaksınız diyelim. Böyle bir salon alanımız var. Keyifli, güzel bir salon. Sol tarafta da e, mutfak alanımız var. Salonun hemen yan tarafında da bir köşe yapılmış. Şöyle bir e, pencereden bahçe alanını görebildiğimiz. Oraya da ayrıca bir iki kişilik koltuk koyulmuş. Burada üç kişilik koltuğumuz var. Şu alanda televizyon ünitesi olarak da değerlendirilebilecek bir e, dolabımız var. Burada küçük bir televizyonumuz var. E, ölçü olarak gayet güzel bir ölçüye sahibiz. Bir klimamız mevcut. Herhalde ev sahibi e, çocuklu bir aileymiş. Şöyle e, yukarısını bölmek için de bir demir korkuluk yapmışlar. Ölçü olarak da gayet güzel ölçülere sahibiz ve hemen mutfak alanına da geçelim. Mutfakta şöyle bir ada barımız var. Güzel bar sandalyelerimiz var. Buradan yemeğimizi yiyip kahvaltımızı yapabileceğimiz bir masa düşünülmüş. L şeklinde dönen güzel bir mutfak dolabımız var. Dediğim gibi e, mobilyalar, e, dolaplar model olarak eski ama kullanılabilir durumdalar. E, şu bambu takımı da balkonda değerlendirilecek. Mutfakta kullanabileceğimiz bütün eşyalarımız mevcut. Burada e, mini bir buzdolabımız var. E, hatta iki adet mini buzdolabımız var. E, mikrodalga fırınımız. Bu alanda keyifli bir alan. E, yine L şeklinde dönen mutfağımızın ölçüleri de çok çok iyi. Mutfağımız da bu şekildeydi ve kış bahçesi olarak da kullanılabilecek bir alan olduğunu söylemiştim sizlere. Şöyle muşambalarla kapatıp kış aylarında burayı gönül rahatlığıyla kullanabiliyorsunuz. Bir barbekü alanımız var. Bu barbeküyü de e, keyifli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Buradan şöyle site içini bir daha gösterelim. Keyifli, güzel bir site. Peyzajı son derece özenle yapılmış güzel bir site. Tekrar evimizin içerisinden devam edelim. Salonumuz, mutfağımız bu şekildeydi. Havuz alanını, bahçe alanını da dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık ve hemen üst kata çıkalım. Merdivenlerimiz gayet kullanışlı. Korkuluklar da farklı bir modelde dizayn edilmiş. Yukarıya çıktığımızda yine şöyle demir parmaklıklarla ayrılmış bir alanımız var. Yukarıya çıktığımızda üç adet odaya sahibiz. Hemen sağ taraftaki odadan başlayalım. Burası küçük bir oda. Bir çalışma odası, çocuk odası olarak değerlendirilebilir. İçerisinde kliması var. Site içini gören bir penceremiz, bir de otopark alanını gören bir penceremiz var. Tek kişilik bir yatak bulunuyor burada. İkinci odaya geçtiğimizde biraz daha büyük bir odaya sahibiz. Çift kişilik yatağı, yine kliması, elbise dolabıyla burası da evimizin ikinci odası ve buradan da çıkabileceğimiz bir balkon alanına sahibiz. Bu balkon alanından da şöyle sitenin içini, denizi bir yaklaştıralım, gösterelim. Denize sıfır bir sitede olduğumuzu yineleyelim. Evimiz full eşyalı, fiyatımız on bir milyon beş yüz bin T L. Yine evimizin içini gezmeye devam edelim. İkinci odamız dedik. Orta kattaki üçüncü odamıza geçelim. Üçüncü oda ana yatak odası. Ölçü olarak en büyük odamız burası. Çift kişilik yatağı, elbise dolabıyla, yine klimasıyla güzel bir oda. Buradan bir Fransız balkonumuz var. Burayı kullanamıyoruz. Ee, güzel bir Fransız balkona da sahibiz buradan. Orta katta bir de ortak banyomuz var. Banyo ölçüsü çok çok büyük. Onu söyleyeyim sizlere. Buraya sadece bir duşakabin ihtiyacı var diye düşünüyorum. Elektrikli ısıtıcımız, e, banyo dolabımız da bu şekilde.
Orta katta üç adet oda, bir adet de ortak banyomuz var. Bir odamızın güzel bir balkonu, bir odamızın da Fransız balkonu mevcut. Ve en üst kata çıkıyoruz. En üst katta da iki adet odamız ve bir adet terasımız bulunuyor. Yukarıya çıktığımızda da yine sol tarafta alt kattaki gibi küçük bir odamız var. Tek kişilik yatak, klimasıyla oldukça büyük bir elbise dolabı bulunuyor. Burası da evimizin dördüncü odası ve son beşinci odamıza geldik. Beşinci odamız ebeveyn banyolu bir oda. Çok büyük bir ölçüye sahip. Çift kişilik yatağı, site içini gören yine bir Fransız balkonu ve içerisinde bir ebeveyn banyosu var. Ebeveyn banyosunu da kısaca gösterelim. Güzel kullanışlı bir de ebeveyn banyomuz mevcut. Yavaş yavaş videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Hemen teras alanına gelelim. Terastan da site iç dizaynını, çevreyi gösterip bilgilerimizi yineleyip videomuzu sonlandıralım. Geniş güzel bir teras alanımız var. Yine barbekü olarak kullanabileceğimiz bir barbekü inşa edilmiş burada. Sitenin iç kısmını, denizi net bir şekilde görebiliyoruz buradan. Aydın Didim Fevzipaşa bölgesindeyiz. Denize sıfır bir sitedeyiz. Havuzlu özel bir siteden yirmi adet villanın bulunduğu beş artı bir bir villa tanıttık sizlere. Fiyatımız on bir milyon beş yüz bin T L. Cüzi bir miktar pazarlığımız olacak. Aklınıza takılan bütün detaylar için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Yeni tanıtımlarda görüşmek üzere.